Erdoğan'a şiir yazana atama var. Makamını yükseltme var. Nasıl mı? Şöyle efendim, Aselsan Yönetim Kurulu Başkanlığından Savunma Sanayi Başkanlığına. Bakın, Yönetim Kurulu üyeliği Savunma Sanayi Başkanlığı dediğiniz yer bayağı şuralarda bir makam. Nasıl oluyor? Profesör Doktor Haluk Görgün atanmadan kısa bir süre önce Erdoğan için şiir yazmış. Belli ki iyi yazmış.
Bir adam ki uykuya hasret, bir adam ki vatana sevdalı, bir adam ki millete aşık, bir adam ki dünyaya bedel, bir adam ki gençlere ilham, bir adam ki mazlumlara umut, bir adam ki bir üzülür, milyonlar üzülür, bir adam ki bir sevinir, milyonlar sevinir. Bu bir şiir. Cumhurbaşkanı Erdoğan için yazılmış. Metni yazan bir profesör. Erdoğan'a övgü dolu sözlerin sahibi, şimdi Savunma Sanayi Başkanı.
Cumhurbaşkanımızın bizzat e, teveccühüyle, e, şahsıma gösterdiği güvenle e, atamasından dolayı hemen sözlerimin başlarında e, zat-ı devletlerine teşekkür etmek e, istiyorum.
Profesör Doktor Haluk Görgün metni yazdığı sırada Aselsan Yönetim Kurulu Başkanıydı. Paylaşımı Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turunun yapıldığı gün sosyal medya hesabından yaptı. Bir de Erdoğan'ın fotoğrafını ekledi.
yüz elliye yakın alt yükleniciyle çalıştığımız bir proje.
Görgün paylaşımının devamına öyle bir adamın hikayesi ki anlatan için bir ders, anlayabilen için bin bir ders içerir. Hikayen hikayemiz olsun büyük lider mesajını da ekledi.
Genç mühendislerimiz, genç kardeşlerimiz bu sistemlerin tamamını tasarladılar, ürettiler. Kendi ordumuzun kullanımına sundular.
Bu paylaşımından yaklaşık bir hafta sonra Görgün'ün beş yıllık Aselsan Genel Müdürlüğü sona erdi. Çünkü Savunma Sanayi Başkanlığı'na atandı.
Nasıl muhtar bir siyasi parti liderini destekleyemez apaçık diye tepki varsa, Aselsan'da yönetim kurulu başkanı olan bir kişi de apaçık bir siyasi partinin genel başkanını, partili cumhurbaşkanını öves, övecek ve destekleyecek mesajlar atamaz. Neden? Aselsan yönetim kurulu başkanıydı ya kendisi. Anonim şirkettir. Ve borsada işlem gören bir şirketin yönetim kurulu başkanı olarak siyasetin göbeğinde bir partinin genel başkanını övücü ifadeler kullanamazsınız.
Eğer öyleyse bütün o hani denir ya, çıkar cübbeni, çıkar ceketini, gel siyasete diye. E madem öyle, o zaman o bütün makamlardan, bütün o ön tarafta aşağıda yazan her bir titr, titirden, başlıktan arınacaksınız. Şimdi o mesaj, o şiir Savunma Sanayi Başkanı Aselsan'dan. Belki de liyakati, belki de deneyimi, eğitimi, tecrübesi yeterli. Ama siz bu mesajı, bu şiiri yazdıktan sonra bu atamayla karşılaşırsanız ya da bu atamayı görürseniz ister istemez iyi şiir yazmış dersiniz. Ve sonrasında da zaten diyor ki e, Savunma Sanayi Başkanı, Sayın Cumhurbaşkanımızın teveccühü, güveni, zatı devletleri diye şiire devam ediyor. Edecekler belli ki.